Siz de takdir edersiniz ki, vatandaşlarımız da takdir eder ki son günlerin en büyük sorunu, Türkiye'mizin en büyük sorunlardan biri deprem.
Doğru.
Deprem. Depremde buradan tekrar depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyelim.
Kentsel dönüşüm.
Bu tüm vatandaşlarımızın deprem bölgesine yaptığı yardımlar için onlara müteşekkir olalım, teşekkür edelim. Ama depremin içimizde yarattığı yarayı da unutmayalım.
Kesinlikle.
Ben de Silivri'de doğmuş, Silivri'de büyümüş bir kardeşiniz olarak Silivri'nin dere yataklarının etrafındaki sıkıntılı olan zeminlerde olası bir İstanbul depreminde büyük bir yara alabileceğimizin kaygısını ve endişesini taşıyorum.
Allah korusun. Katılıyorum.
Dolayısıyla eğer Allah izin verir, milletimiz isterse, biz milletvekili olup Millet İttifakımız mecliste çoğunluğu yakalar.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa.
Evet, çok önemli. Şu anda bizi izleyen herkesin canını ilgilendiriyor bu konu. Lütfen devam edin.
Evet.
Evet.
Evet. Her televizyon programında Marmara Denizi'nin Silivri kenarlarında olmasını şiddetle uyaran deprem uzmanlarının bizim onlara kulak verip bizim bu depreme karşı hiçbir siyasi parti gözetmeksizin ilçe belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye'nin 14 Mayıs'ta sonra oluşacak yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi ve yeni Cumhurbaşkanı.
Evet. Hı hı. Yani hangi partiden belediye başkanı olursa olsun Silivri Belediyesi ile birlikte bunu vurguluyorsunuz.
Hep sadece Silivri değil.
Evet.
İstanbul'un 3. bölgesinin birçok ilçesi deprem tehdidi altında.
Doğru.
Avcılar Belediyesi de deprem tehdidi altında, Beylikdüzü Belediyesi de deprem tehdidi altında, Büyükçekmece Belediyesi de deprem tehdidi altında.
Doğru. Doğru.
Hiçbir siyasi münazarayı elimizin tersiyle iterek, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın yardımıyla, Silivri'de dere kenarlarının etrafında bulunan kötü zeminlerde acil ve acil kentsel dönüşüm için elimi değil gövdemi taşın altına koyacağım.
Evet. Bu çok önemliydi.
Silivrili vatandaşlarımız müsterih olsunlar ki kendi içlerinden bir kardeşlerini Ankara'ya gönderdiklerinde yemeden içmeden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın önünde tüm paydaşlarıyla birlikte bu müthiş değişimi, bu müthiş kentsel dönüşümü Silivri'mizde yapacağız ve olası bir depremde Silivrili hemşerilerimizin can kaybı yaşamasını ortadan kaldıracak bir eyleme imza atacağız.
Öncelik, evet.
Bu da bizim hem asli görevimiz, hem bir hayalimiz, hem de Allah'ın izni, milletin isteğiyle bunu başaracak hem güç hem kudretteyiz.